Bu ne ya? Fesubhanallah. Müslümanlar, bu ne biçim toplum oldu, bu ne biçim cemiyet, cemaat oldu, izah edemiyoruz. Bugünlerde <clears throat> kanallarda devamlı çalınan bir şarkı var. Bir klip diyorlar. Klip görüntülü. Görüntülü şarkılara klip diyorlarmış. Görüntüsüz olanlara da kaset diyorlarmış. Kaset. Her şarkıcının kaseti var, klibi var. Hele bugünlerde satış rekorları kırıyor bir tanesi. Kapış kapış alınıyor. Ben şahsen merak ettim. Allah Allah, niye bu kadar rağbet görüyor? Kanallarda çalınıyor, çalınıyor. Allah Allah, ne var? Şüphelenmiştim zaten. Sonra meseleyi anladım. Klip hepinizin mutlaka duyduğu, dinlediği gibi ilginç bir mesaj veriyor. Mesaj, bir mana dalgalandırıyor. Nedir? Dünyada ölümden başkası yalan. Duydunuz mu, duymadınız mı? Duymuşsunuzdur. Cemaatimizin duymadığı şey olur mu maşallah? Dünyanın bir ucunda bir şey çıksa burada duyuluyor. Dünyada ölümden başkası yalan. Şarkı böyle başlıyor, böyle bitiyor. İlginç. Kapış kapış alınıyor, satılıyor, dinleniyor, çalınıyor vesaire. Aslında söz ilk anda dikkati çekiyor. Doğru ya, Allah Allah, dünyada ölümden başkası yalan, vallahi doğru. Ama meğer kasetin mesajı bu değilmiş. Vermek istediği mana bu değil. Onun için kapışılıyormuş zaten. Onun için sosyete alıyormuş, alıyormuş, alıyormuş. Nedir o? Dünyada ölümden başkası yalan demek, öldükten sonra dirilmek diye bir olay yok. Allah yalan, peygamber yalan, hesap günü yalan. Esas gaye oymuş. Vay şerefsizler vay. Ya görüyor musun? Ölümden başkası yalan. Ne demek? İnsan ölünce her şey biter. Ne hesap var, ne kitap var, ne Allah var, ne hesap günü var. Fesubhanallah. Vay zalimler vay. Vay kafirler vay. Görüyor musunuz Müslümanlar? Ne demek ölümden başkası yalan ya? Öldükten sonra dirilmek var. Kelime-i şehadetin sonunda en ağır okka gibi bir maddesi var. Hep beraber okuyalım. Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Ne demek vel ba'su ba'del mevti hakkun? Öldükten sonra dirilmek muhakkaktır. Türkçesi bu. Ba'su ba'del mevt. Öldükten sonra dirilmek yok mu kardeşim?
O halde bir kimse vel ba'su ba'del mevti hakkun demeden, öldükten sonra dirilmek mutlaka olacaktır diye iman etmeden, ifade etmeden 100 sene kelime-i şehadeti getirse vallahi kafirdir. Kelime-i şehadeti getirmek yetmez. Öldükten sonra dirilmeye inanmadıktan sonra senin kelime-i şehadetin bir mana ifade etmez. Ya. Ne olacak bu iş? Dünyada kalmak için dünyaya gelmiş değiliz ki. Yani insan dünyada kalsın diye mi dünyaya gelmiş ya? Dünyanın ana rahminden farkı ne? Bana bunu açıklasınlar. Ana rahminde çocuk ana rahminde kalsın diye mi yaratıldı? Mümkün mü? Ana rahminde kalınır mı? Oradaki çocuk veya cenin veya bebek dese ki oh ne soğuk var ne sıcak. Rahatım, altımı da kirletmiyorum, tuvalet de yok ana rahminde, çişi de yok. Ağzından da beslenmiyor, göbek hortumundan rahat rahat çek babam çek, yaşa babam yaşa, ben dünyaya gelmek istemiyorum diyebilir mi? 9 ay sonra istese de istemese de dünyaya gelecek. Ana rahminden dünyaya gelmek mecburidir, ihtiyari değildir. İstesen de geleceksin, istemesen de geleceksin. Vallahi dünya da böyledir. Dünyaya geldin ya, istesen de gideceksin, istemesen de gideceksin. Nereye kalıyorsun burada? Sana Allah bir ömür tayin etmiş, aşamasın. Sana Allahu Teala bir mühlet, bir müddet, bir ecel takdir etmiş, aşamasın. Zaten kimse de aşmış değil ya. Her zaman soruyorum, şurada toplandınız Allah razı olsun. Yarım yamalak da olsa. İçinizde öyle tahmin ediyorum ki 100 sene öncesinden gelen kimse yok. Şurada, siz şurada oturuyorsunuz. Öyle kesinlikle ifade ediyorum, hiçbiriniz 100 sene evvel dünyada yoktunuz, öyle mi değil mi? 100 sene ya, 100 sene bir şey değil ki. Hiçbiriniz 100 sene evvel yoktunuz. Yine Allah bilir ama ifade etmeye çalışıyorum. 100 sene sonra burada hiçbirimiz, siz söyleyin. Neyin kavgasını veriyorsunuz öyleyse? Neyin hesabını yapıyorsunuz? Bu Türkiye'yi cehenneme götürenler, eşkıyalar, çeteler, hainler, kafirler, zalimler, katiller. Neyin hesabını yapıyor bu şerefsizler? Neyin hesabını yapıyor?
Bu insanları öldürenler, faili meçhul cinayetlerin failleri, katili meçhul maktullerin katilleri, neyin hesabını ben anlamıyorum. Niçin yaşıyorlar, nasıl yaşıyorlar? Korkunç şeyler bunlar. Gazeteleri açıyorsunuz, Susurluk Soruşturma Komisyonu raportörü bir kamyonun altında kalarak öldü. Hayda! Bu ne ya? Nasıl öldü, kim öldürdü, nereden? Kimse bir şey bilmiyor. Böyle bir toplum olur mu? Böyle bir ülke olur mu? Böyle bir memleket olur mu ya? Kimse inanmıyor, kimse güvenmiyor, kimse soramıyor, soruşturamıyor, hesap soramıyorsunuz. Açamıyorsunuz, aşamıyorsunuz, takılıp çakılıp kalıyorsunuz. Müthiş şeyler bunlar. Vallahi ben gece saat 2 saat uyuyamıyorum. Kalkıyorum, dolaşıp bir daha yatıyorum. Uyku diye bir şey yok. Hasta olduk. Bu toplumda sağlıklı olmak mümkün değil. Öyle mi değil mi? Düşünün, toplum öyle bir hale geldi ki geriliyor, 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 zorlanıyor, zorlanıyor. Kim nerede ölecek belli değil. Vallahi can emniyeti yok. Vallahi mal emniyeti yok. Kimin nerede kıstırılacağı belli değil. 19 bin faili, katili meçhul cinayet var. 19 bin. Bu ülkede sağlıklı olamazsınız. Bu ülkede kalbiniz normal atamaz. Nabzınız normal çarpamaz. Korkunç. Uzatmayayım. <clears throat> Ayeti arz etmiştim. Bakınız, yeryüzünde zaten fazla kalma şansımız yok dedim. Şurada toplanan siz değerli kardeşlerimin 100 sene sonra yine buralarda olacağını söylemek çok zor. Gideceğiz, gitmişiz. Geldin gidiyorsun. Bunun önüne zaten geçilmiyor. Hiç kimse de zaten böyle bir hesap yapmasın. Yanlış hesap yapmış olur. Ama insan tabii Allahu Teala kafirleri anlatırken, tabii kafir de bir insan. Mümin de insan, kafir de insan. Hayvanların mümini kafiri olmaz. İnsanla alakalı bir şey. Ama kafirleri anlatırken Rabbimiz şu ayeti kerimeyi arz ediyor. Çok çok güzel bir ayet. Yani tanımlama, tanıtıyor, anlatıyor. يَعْلَمُونَ zahiran minel hayatid dünya. Dünya kelimesini görüyorsunuz. El hayatüd dünya. Ne demek el hayatüd dünya? İçinde yaşadığımız dünya hayatı.
Nefes alıp verdiğimiz bir hayat var. Ama kim farkında, kim farkında değil, o ayrı bir olay. Zaman olsaydı çok örnekler var, anlatırdım.